Merhaba arkadaşlar, İRDE Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası tek çift sayılar konusu ilk testin çözümleriyle birlikteyiz. Vakit kaybetmeden hemen birinci soruya bakıyoruz. Engin üç tanesi tek sayı olan beş farklı tam sayıdan herhangi ikisini seçip toplayacakmış. Şimdi arkadaşlar üç tanesi tekse şöyle yazalım. Mecbur kalan iki tanesi de çift olacaktır. Şimdi büyükten küçüğe sıralanmasını yapacağım şuradaki bilgilere göre. Ee, iki tanesini topladığı zaman bulabileceği sonuçlardan en büyüğünün çift, en küçüğünün tek sayı olduğunu bildiğine göre diyor. Şimdi en küçüğünün tek sayı olması için mutlaka e, küçüklerden birinin tek, birinin çift olması lazım. O zaman küçükten büyüğe doğru sıralarsam ya tek, e, çift şeklinde olacaktır yahut da çift tek şeklinde olacaktır. Küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. Unutmayın, şöyle göstereyim. Onun dışında e, toplamların en büyüğünün de e, çift sayı olması için ya ikisinin çift ya ikisinin tek olması lazım. Ama çiftlerden birini burada kullandığımız için büyükler için kullanamayacağım. Dolayısıyla e, ortaya çift bırakmak zorundayım. E, son e, büyükler de ikisi de tek olmalı. Şöyle göstereyim. Küçükten büyüğe doğru sıraladım arkadaşlar. Tekrar ediyorum, burası önemli. En küçük tek, çift, çift, tek, tek de olabilir. Veyahut da en küçük çift, sonra tek, çift, tek, tek de olabilir. Buna göre en büyük sayı tek midir? Evet, mutlaka her iki durumda da en büyük sayı tek olacaktır. Birincisi doğru. En küçük sayı tek midir? En küçük sayı tek de olabilir arkadaşlar buradaki duruma göre. Çift de olabilir. Dolayısıyla bu her zaman doğru değildir. Ortanca sayı mutlaka çift olmak zorundadır. Bu ifade de doğrudur. Cevabımız bir ve üç yani D'dir. İkinci soruya baktım. Bilyeler yeşil siyah şeklinde sıralanmış. Yeşil bilye sayısı Y, siyah bilye sayısı X'miş. Dikkat edersek bu sıralamada en son yeşille bittiği için yeşil bilye sayısı siyah bilye sayısından bir fazla olacaktır arkadaşlar. Kaç tane olursa olsun mutlaka siyahın bir fazlası kadar yeşil olacaktır. Burada her y gördüğümüz yere x artı bir yazarsam burası iki x artı bir haline gelecek. Burası x çarpı x artı bir haline gelir. Şurada da x üzeri x artı bir yapacaktır. Burası tamam. Şimdi bakalım arkadaşlar. Hangisi kesinlikle çift sayıdır denmiş. E, tam sayıyı iki ile çarptığım için burası çift olacaktır. Üzerine bir yani tek eklediğim için çiftle tekin toplamı tek yapacak. Birincisi daima tektir ama bizden çift sayısı için burası olmaz arkadaşlar. İkinciye bakıyorum. X tekse e, buradaki y çift yapacaktır. Veyahut da x çiftse y tek yapacaktır. Yani bunlardan birisi mutlaka tek, birisi mutlaka çifttir. Çarpımları da mutlaka çift yapacağı için ikinci ifade daima çifttir arkadaşlar. Üçüncüye bakıyorum. E, X'in tek olması durumunda pozitif kuvveti tek yapacaktır. Çift olması durumunda pozitif kuvveti çift yapacaktır. Dolayısıyla bunun için bir daimalık kesinlik yoktur. Sadece kesinlikle çift olan ikinci ifadedir. Dolayısıyla cevabımız B olur.
Arkadaşlar üçüncü soruda bir tanımlama vermiş. Daire içindeki ifade, daire içindeki sayı bu sayının iki katının bir eksiğinden küçük en büyük tek sayı olarak istenmekte. O zaman iki m eksi birden küçük olacak ve en büyük tek sayı olması için zaten iki m eksi bir tek sayıdır arkadaşlar. Bundan küçük en büyük tek sayı bunun iki eksidir. Yani iki m eksi üç olacaktır. Alttakine bakalım, bu tanımlama neymiş? Kare içinde B, M verdiği zaman iki katının bir fazlasından en büyük çift sayı. Burası yine tek sayıdır arkadaşlar. Bundan büyük olacak ve çift olacak. Buna bir eklemem yeterli olacaktır. Yani bunun sonucu da iki m artı iki yapar. Bunu x şeklinde ifade edersek birincisi iki x eksi üç yapacaktır. Diğeri de iki x artı iki yapacaktır. Sonuç otuz bire eşitmiş. Buradan arkadaşlar dört x eksi bir ifadesi otuz bir ise dört x ifadesi otuz iki yapar. Dolayısıyla x sayısı karşımıza sekiz olarak çıkacaktır. Dördüncü soruda bir çark verilmiş arkadaşlar. Çarkın üzerinde dikkat ederseniz tek sayılar var. E, çevirdiğimiz zaman, e, iki kez çevirdiğimiz zaman iki tane tek sayı gelecektir ve toplamları çift yapar. Burası aklımızda olsun. E, ve birbirinden farklı sayılar geldiği bilinmekte. Buna göre e, bu iki sayının toplamı kaç farklı değer alabilir diye sorulmakta. O zaman en az kaç e, alacaktır? Bir de en çok kaç alacaktır? Bunu bulalım. Ondan sonra aradaki değerlere bakarız arkadaşlar. En az dikkat edersek bir ile üçün toplamından dolayı dört yapacaktır en az. Ee, en çok da on beş ile on üçün toplamından dolayı e, yirmi sekiz yapacaktır. Demek ki en az dört yapıyorsa bundan sonraki hep çift sayıları alabilir. Yani mesela bir ile beşten altı, altı yapar, bir ile yediden sekiz yapar. Bu şekilde gider. En son arkadaşlar yirmi sekize kadar gidecektir. Ee, peki burada kaç tane çift sayımız var? Terim sayısı formülü neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birdi arkadaşlar. yirmi dört ikiye böldüm on iki, bir daha. Burada on üç tane sayı vardı. Dolayısıyla toplam on üç farklı değer alabilir. Beşinci soruya bakalım arkadaşlar. M ve N birer tam sayıymış. M kare artı iki M N ifadesi de e, çiftmiş. Bir de M bölü N artı N bölü M ifadesi de çiftmiş. Şimdi önce birinci ifadeyi M parantezine alırsam M artı iki N gelecektir. Bunun çift olduğunu e, bize belirtmiş, söylemiş. Şimdi arkadaşlar burada düşünelim beraber. Eğer e, burası zaten N'yi iki ile çarptığım için çifttir. Eğer M tek olursa arkadaşlar dikkat edelim buraya. Ee, önce parantezin içinde yapıyorum. Tek ile çiftin toplamı tek yapacaktır. E, tek ile tekin çarpımı çift yapmayacaktır. Dolayısıyla M'nin tek olması gibi bir durum mümkün değildir. O zaman burayı düzeltelim. Buradan anladık ki M sayısı mutlaka çift olmalıymış. Bunu hemen yazalım altına. M'nin çift olduğunu öğrendik. Peki yan tarafa geçelim arkadaşlar. E, M bölü N artı N bölü M'ye bakıyorum. Payda eşitlemeden ifade M kare artı N kare bölü M çarpı N gelecektir. Bu da bir çift sayıya eşitmiş. Şöyle yapayım.
M çarpı N'yi buradaki çift sayıyla çarparsam M kare artı N kare ifadesi yine çift olmak zorunda arkadaşlar. E, şunu şuraya çarptığımı düşünün. Peki M'yi biz kesinlikle ne bulmuştuk? Çift bulmuştuk. E, N'nin tek olması durumunda tekin karesi tek yapacağı için tekle çiftin toplamı tek yapar olmayacaktı. Dolayısıyla N sayısı da çiftmiş. Bunları öğrenmiş olduk. Bundan sonrası kolay işimiz. M artı bir çiftle tekin toplamı tektir. M çarpı N iki tane çiftin çarpımı çifttir. N kare eksi üç çift sayıdan tek sayı çıktığı zaman yine tek kalacaktır. Bizden tekler istiyordu. Teklerimiz bir ve üçtür. Cevap D olur. Sıra geldi altıncı soruya. Bir düzenek verilmiş. E, iki daire düz telle bağlandıysa bunların içindeki sayıların farkı tek sayı olmalıymış. İki daire bu şekilde e, iki tane halkayla bağlandıysa, yeşil halkayla bağlandıysa bunların farkı da çift olmalıymış arkadaşlar. O zaman şöyle düşünelim. Başlangıçtaki sayımız tekse farkının tek olabilmesi için bunun çift olması lazım. Bunun farkının çift olması için bunun da çift olması lazım. Yine e, düz telle bağlanmış farkının tek olması için tek lazım. E, farkının çift olması için burası da arkadaşlar tekrar tek yapacaktır. Bize bir düzen gelecek şimdi göreceksiniz. Çift, çift, tek haline gelir. Eğer tekle başlıyorsa her dört seferde bir teke dönecektir arkadaşlar. Dikkat edin. A dört tek, A sekiz tek, A on iki tek şeklinde olacaktır. Yani buradaki periyot dörtmüş. Üst tarafa geçiyorum. Onu da kırmızıyla göstereyim. Eğer başlangıç tek değil de çift olsaydı ne olacaktı? Farkının tek yapması için burası tek. Farkının çift yapması için burası tek. E, farkının tek yapması için burası çift. E, farkının çift yapması için burası da çift olacaktı. Burada da şöyle bir düzen geldi. Dikkat ederseniz şöyle yapayım. Ee, eğer çiftle başlarsa her dört seferde bir çifte gitmekte. Yine görüyorsunuz burada A beş, A altı, A yedi, A sekize baktığım zaman sekizinci yine çift olmakta, dördüncü çift olmakta. Çiftle başlıyorsa çifte gidiyor, tekle başlıyorsa teke gidiyor arkadaşlar. Burası tamam. Şimdi e, bizim elimizdeki sayılara bakalım. Yani dörde bölerek kalanlara bakmam lazım. elli ikiyi dörde böldüğümüz zaman arkadaşlar sıfır kalacaktır. on üç defa var çünkü. sıfır kalması demek dördün katı olduğunu gösterecektir bize. Eğer e, tekle başladıysa tek olacaktır elli iki. Çiftle başladıysa çift olacaktır. Burası elimizde dursun şimdilik, bilmiyorum. on üçe bakacağım arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. on üçün dörde bölümünden kalan bir olduğu için birinci ifade e, eğer dördüncü ifade tekse birinci ifade de tektir. E, dördüncü ifade çiftse birinci ifade de çifttir. Dolayısıyla e, ilk durumdaki ifadenin, yani birinci ifadenin A elli iki ile A on üçün farkı ya tekten tek çıkınca çift kalacaktır yahut da çiftten çift kalınca çıkınca yine çift kalacaktır.
Birincisi her zaman doğrudur. Peki kırk beş ile on beşe bakalım. kırk beşi dörde böldüğümüz zaman arkadaşlar on bir defa bir kalacak. E, bir de on beşi dörde böldüğümüz zaman ne kalıyor? on iki, üç kalmakta. A bir ile A üçe bakacağım. E, buradaki A birimiz çiftse A üçümüz tek olabilir. Şöyle göstereyim. Şurası çiftse tek olabilir. Veyahut da tekse çift olabilir. E, tekse burası da çift olabilir. E, her iki durumda da toplamları tek yapacaktır. Bu ifade de her zaman doğrudur arkadaşlar. Son olarak A otuz sekiz ile A yediye bakacağım. otuz sekizi dörde böldüğüm zaman otuz altı, iki kalacaktır. Bir de yediyi dörde böldüğümüz zaman üç kalacaktır. A iki ile A üçe bakmam lazım. E, tekse diğeri de tek, çiftse diğeri de çifttir arkadaşlar. Çarpımları daima çift yapmaz. Ya tek yapabilir ya çift yapar. Bu daima doğru değildir. Cevabımız bir ve iki yani C'dir. Yedinci soruya bakalım arkadaşlar. Matematik dersinde Hüseyin öğretmen tahtaya öyle A, B, C doğal sayıları seçelim ki e, bu sayıları ikişerli topladığımızda elde edilen sayıların üçü de çift olsun. Yani A artı B de çift olsun. Yani A artı C de çift olsun diyor. Bir de B artı C de çift olsun diyor. Peki bunu nasıl elde edebilirim? A, B, C'yi bir daha düşünürsem şöyle. E, çift olması için e, çift çift olabilir. E, bu da e, çift olabilir arkadaşlar. E, üçünün çift olması durumunda bunların hepsi sağlar. Peki teklik durumunda ne olacaktır arkadaşlar? Ona bakıyorum. Şöyle tek tek desem, ikişer ikişer düşündüğümüz zaman teklerin toplamı e, çift yaptığı zaman e, çift yaptığı için e, hepsi tek olabilir veyahut da hepsi çift olabilir. Burası tamam. Peki üçünün toplamı ne olmak zorunda? Üçünün toplamı şuraya baktığımız zaman çift de olabilir, tek de olabilir. Bu her zaman çift değildir arkadaşlar. Daima değildir. Buraya bakıyorum. E, A ile B'nin çarpımı çift. E, C de çift olduğu için çift olabilir. E, A ile B'nin çarpımı tek. Tekin yanına tek geldiği zaman yine çift olabilir. Dolayısıyla daima e, şuradaki ifade çift yapacaktır. Alta bakıyorum arkadaşlar. E, üçünün çift olması durumunda sonuç çift ama e, üçünün tek olması durumunda sonuç tek yapacağı için bu daima doğru değildir. Yalnız iki daima doğrudur. Yani A B artı C daima çift sayı yapacaktır. Son sorudayız arkadaşlar. Buradaki sayılardan üç tanesini seçmemiz isteniyor. Seçtiğimizde bunların toplamının mutlaka çift olması gerektiğini soruyor. O zaman şıklardan gidelim. iki, üç, dördün e, toplamı daima, yani ikinci, üçüncü ve dördüncü dairedeki sayıların toplamı daima çift mi yapacaktır? Görelim.
yedi x'imiz var. Artı birimiz var. dört x karemiz var. Dikkat ederseniz dört x kare x tam sayı için dört ile çarptığım için daima çifttir. Birimiz de tek. Çiftle tek toplamı tek yapacaktır. Geriye kaldı yedi x ifadesi arkadaşlar. X'in ne olduğunu tam bilmediğimiz için, çift mi tek mi ne olduğunu tam bilmediğimiz için sonuç tek de yapabilir, çift de yapabilir. Bu daima çift yapmak zorunda değil. Bu şekilde şıkları elersek D şıkkına bakalım. bir, iki, dört. Buna, bunu görmeye çalışalım. Doğru cevap bu çünkü. Birincisinde ne var? X kare var arkadaşlar. İkincisinde yedi x var. Son olarak dörde baktığımız zaman da dört x kare var. Şurada arkadaşlar şunu hatta topa, hepsini toparlarsam, şu x'ini toparlarsam beş x kare artı yedi x haline gelecektir. E bunu da x parantezine aldığımız zaman şöyle gösterelim. E, beş x artı yedi yapacaktır. Şimdi eğer x'imiz tekse görmeye çalışalım. Burası tek. Tekle tekin toplamı çift, sonuç çift yapacaktır. Eğer x'imiz çiftse zaten hiç içeri bakmaya gerek yok. Çiftle içerideki tam sayıyı çarptığımız zaman sonuç çift yapacağı için bunların toplamı daima çifti gösterecektir. Dolayısıyla cevabımız D yapar. Arkadaşlar bu testin sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere.